Bi Haber kanalından herkese merhaba. Yunan Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada, Perşembe günü gerçekleştirilen operasyonel eğitime Yunanistan sekiz adet F on altı, Mısır'dan ise dört adet MiG yirmi dokuz ve iki adet F on altı savaş uçağının katıldığı belirtildi. Hürriyet'in haberine göre, Nisan ayında iki ülke genelkurmay başkanları arasında imzalanan askeri işbirliği programı çerçevesinde gerçekleştirilen tatbikata katılan savaş uçakları üs olarak Girit Adası'nda Suda mevkisinde bulunan Yunan hava üssünü kullandılar. Bu arada, mevkidaşı Thierry Burkhard'ın davetlisi olarak Fransa'ya giden Yunan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros, iki ülke arasında yirmi sekiz Eylül'de imzalanan Savunma ve Güvenlik için Stratejik Ortaklık Anlaşması çerçevesinde yapılacak askeri işbirliğinin detaylarını görüştü. Yunan medyasına göre görüşmede ortak tatbikatlar ve Fransız Silahlı Kuvvetlerine Yunan liman ve havaalanlarında kolaylıklar sağlanması konuları da ele alındı. Doğu Akdeniz'de Yunan-Mısır tatbikatı. Fransa Genelkurmay Başkanı Burkhardt, sosyal medya hesabında, Yunan mevkidaşım ile savunma ve güvenlik için stratejik ortaklık anlaşmasını nasıl uygulayacağımızı görüştük. Bu anlaşma özellikle Akdeniz'de, güçlü ve dinamik bir askeri işbirliği sağlıyor, diye yazdı. Floros, Fransa ziyareti sırasında, Saint-Dizier üssünde Rafale tipi savaş uçağına da bindi. Yunanistan, yaklaşık üç milyar euro ödeyerek Fransa'dan toplam yirmi dört adet Rafale uçağı alacak. Ayrıca Fransa'ya yine üç milyar euro karşılığında üç adet F D I Belharra tipi fırkateyn sipariş edilmesi de kararlaştırıldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.